Makul bir kız. Gitmesi gerektiğini söyleyince bunu hemen yerine getirdi. Ama Alya'nın bilmediği bir şey var. Bu eve, bu aileye geri dönmesini bizzat ben imkansız kılacağım.
Ne oldu Süreyya Hanım? Sorun ne? Niçin ayaktasın?
Korktuğum şey başımıza geldi Osman Bey. Aaliya bu gece evi terk edip gitmiş.
Aaliya evi terk mi etmiş dedin?
Evet.
Ama neden?
Daha önce seni defalarca uyardım. Biz büyükler bazı kararları almakta gecikirsek o zaman çocuklarımız başıboş hareket eder. İşte olan tam da bu. Aaliya hiçbir sözünün arkasında durmadı. Verdiği bütün o sözleri ve düğünde ettiği yemini unuttu. Ona olan güvenini boşa çıkarttı. Bize gideceğini haber bile vermedi. Bu nezaketi bizden esirgedi. Sanki adi bir hırsız gibi gizlice çekip gitti. Bana inanmıyor musun yoksa? Bu onun telefonu. Onunla temas kuramamamız için telefonunu bile burada bırakmış.
Aniden mi?
Bu bir anda olan bir şey değil Osman Bey. Günlerdir süregelen bir mesele.
Neden baba? Neden? En azından bana söyleyebilirdin. Beni sen evlendirdin. Verdiğin bu karar sadece yeğeninin işine gelir baba. Ben ondan iliklerime kadar nefret ediyorum.
Ama senin gözlerin kör olmuştu. Ya da her şeyin farkında olsan bile görmezden gelmeyi tercih ettin.
Onlar asla birlikte değildi Osman Bey. İki ayrı hayatları vardı. Aynı odada kalmalarının tek sebebi buna mecbur olmalarındandı. Bunu daha önce de anlatmaya çalıştım. Lakin sen anlamak istemedin.
Zain nerede? Onu getirmeye mi gitti?
Zain neden onu getirsin ki?
O halde bu saatte nereye gitmiş olabilir ki?
Zain senin oğlun. Tıpkı sana çekmiş. Havaalanına ya da tren istasyonuna gitmiş olabilir onu bırakmak için.
Tamam. Bütün bu söylediklerin doğruysa eğer, bu evliliği daha fazla devam ettirmenin anlamı yok. Onları birleştirme çabalarımın başarısız olduğunu kabul ediyorum, tamam. Bunun için çok emek harcadım. Çok uğraştım. Birlikte olmalarını çok istedim. Mutlu olmalarını da. Ama onların istediği buysa eğer, öyle olsun.